Merhabalar, bugün zeytinyağlı biber dolması yapıyoruz. Dolmalık biberlerimi yıkadım. Suyu aktı. Şimdi içlerini temizleyeceğim. Şu şekilde bastırarak içini çıkartıyoruz. Daha sonra şu kapağın şurasındaki biberlerini temizliyorum. Bunu daha sonradan kapak olarak kullanacağız. Şu şekilde. Diğerlerini de aynı işlemini yaparak devam ediyorum. Biberlerimi temizledim. iki su bardağı pirinci yık-, ayıkladım, yıkadım. Üzerine iki adet soğanı yemeklik doğruyorum. Yarım demet ayıklayıp yıkadığım maydanozu ince ince kıyıyorum. Üzerine dört diş sarımsak rendeliyorum. bir su bardağı domates rendesi, bir yemek kaşığı salça, bir çay bardağı sa-, sıvı yağ, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir miktar tuz ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şimdi biberlerimizi doldurmaya başlayabiliriz. Şu şekilde bir tatlı kaşığı, kaşığı yardımıyla dolduruyorum. Çok bastırmayın, pirinçler şişecektir. Doldurduktan sonra daha önce kapak diye ayırdığımız biberin uçlarını şu şekilde kapatıp tencereye diziyoruz. Diğer biberler için de aynısını yapıp pişirme işlemine geçeceğiz. Biberlerimizi doldurduk. Şimdi sosumuzu hazırlayabiliriz. Bir yemek kaşığı salça, kahve fincanı zeytinyağı, bir miktar tuz, bir su bardağı suyu ekleyerek iyice eziyorum. Dolmaların üzerine gezdiriyorum. Üzerine geçecek kadar suyla dolduruyorum. Şu şekilde. Önce yüksek ateşte, göz göz olduktan sonra kısık ateşte pişiriyorum. Dolmalarımız pişti. Bir çatal yardımıyla kıvamını anlayabiliriz. Rahatlıkla bitiyor. Ee, servis hazırdır. Afiyet olsun.